Çok kıymetli Üçörenli hemşerilerim. Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Agül seni cemakanda görmüşler. A gülüm gülüm, siyah saçın sırma ile örmüşler. Yar eğlen eğlen, dur gitme gelem.
Köklü bir geçmişe sahiptir Erzincan. Çeşit çeşit medeniyete ev sahipliği yapmıştır. İşte bu kadim topraklarda Refahiye ilçesine geldik ve ilçe merkezinden hareketle Üçören köyüne vardık. Erzincan il merkezine 99, Refahiye ilçe merkezine ise 30 kilometre uzaklıktayız. Karadeniz bölgesi sınırları içerisinde kalır Üçören köyü. Dağınık bir köy değil Üçören, toplu bir yerleşimi var. Bozbaşlı dağlarla çevrili, yeşil ve kahverengi topraklarla. Nasıl huzur veren bir sessizlik bu. Göz alabildiğine sükunet. Bir bu sonsuzluk var, bir de biz sanki. Göç bu topraklarında alın yazısı olmuş. İş bulamayınca başka topraklara göçülmüş. İstanbul en büyük göç noktası Üçören köylülerin. Ümraniye ilçesi kökleri bu topraklara uzanan birçok Üçören köylünün evi olmuş. Kurdukları derneğin çatısı altında bir araya gelen Üçören köylüler bundan sonra iyi günlerinde de kötü günlerinde de el ele, omuz omuza hep destek olmuşlar birbirlerine. Erzincan ili Refahiye ilçesi Üçören Köyü Kalkındırma ve Güzelleştirme Derneği üyeleri köylerini kalkındırmak için yıllardır çaba sarf ediyorlar. 1916'dan beri aynı adı taşıyan köye ait ilk yazılı bilgilere avarız vergisinin işlendiği 1642 tarihli avarız defterlerinde rastlıyoruz. Bu tarihte Erzurum eyaletinin Gercenis kazasının Orçol nahiyesine bağlı Uçviran adıyla geçen köyde avarıza konu 6 Müslümanhane yaşamaktaydı.
1896 tarihli kayıtlarda erkek nüfusun tespiti için yapılan sayımda Orçul nahiyesine bağlı olan ve sadece Müslümanların yaşadığı köyde 11 hanede 60 erkek nüfus bulunmaktaydı. O zamanlar kadınların nüfus sayımlarında sayılmadıklarını hatırlatalım. Köyde muhtarımız Kaya Şahbaz'la ilk sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Temel bilgileri alacağız muhtarımızdan ve sonrasında bu bilgi ışığında gezeceğiz köyü.
Köyümüz aşağı 300-400 senelik mazisi var. Ben dedemden bu tarafı biliyorum. Daha öncesini bilemiyorum yani. Dedem de 1964'te öldü. 62 hane burada var, İstanbul'da çok. İstanbul'u bilmiyorum kaç hane olduğunu. Dışında 15 ev falan düşüyor. Köyümüzün geçim kaynağı hayvancılıktı daha önceden. 1959'da başladı buradan göç vermek. Yeni yeni geriye dönüş başladı. Hayvancılık yaylada var hayvanlarımız. Aşağı 400 tane hayvanımız var yaylada. İşte bu da gördüğüm mallar var burada. Başka hayvan yoktur. Burada çoluk çocuk bir şey yok. Herkes çoluk çocuğun İstanbul'da eğitiyor. Ama İstanbul'da eğitim durumu çok iyi bizim köyümüzün yani. Doktorumuz var, hakimimiz var, vekilimiz var, avukatımız var, pilotumuz var, askeriyede subayımız var. Çok şükür her şey var yani. Her şey mevcut köyümüzde. Mesire alanımızda 8 tane kamelyamız var, çeşmemiz var, mescidimiz var, orman evimiz var orada.
En az 60-70 senelik bu çeşme zaman zaman restorasyonlar geçirmiş ve bugünlere ulaşmış. Köyün üst kısmında rastladık bu köy fırınına. İki tür ekmek yapılır burada. Somun ekmek ve ince ekmek. Hamur yoğurma makinesi de hemen şurada. İmece usulüyle yapılıyor köyde ekmekler.
Küçük ama cıvıl cıvıl bir bostan. Sırıklara sıkı sıkı sarılmış fasulyeler. Köyün konağına geldik. 2019 yılında tamamlanan konak, köylüleri bir araya getiren bir mekan. Dışarıdan gelen misafirler de burada ağırlanıyor. Çocuklar ve gençler için bir bilgisayar odası da var. Sezai Bayram'la sohbet edelim şimdi de.
Şu an Refahiye'de özel idare müdürü olarak görev yapıyorum. Meslekte 35. yılım, 30 yılı Milli Eğitim'de geçti. Daha sonra özel idareye geçtik. Köyümüzün ismi Uçören. İsminden de münhasır Kuzeybatı'da en son köy olduğumuz için Uçören diye, Ören yerleşim yeri diye geçer zaten. Uç'ta malum kuzeydeki son nokta. Hem Sivas'ın Gölova ilçesiyle sınırız hem de Giresun'un Çamoluk ilçesiyle sınırız. Son noktadayız yani. Çimenli AŞ diye bizim bir şirketimiz, köy derneğinden hariç. Şirket yönetimi her yıl büyükbaş hayvan alır. İlkbaharda alır, sonbaharda satar. Ve bunun herkes ortaktır buraya. 100'ün üzerinde ortağımız var. Şimdi burada malum 60'lı yıllarda ekonomi biraz sıkıntılı olunca insanlarımız artık canı yanmış, gurbet şart olmuş. İstanbul'a göç başlayınca ilk gidenler yedek parça üzerine çalıştığı için oto yedek parçası üzerine, sonradan gidenler de aynı mesleğe devam etmişler. Yani köyümüzün %99'u yedek parçayla uğraşır. Ataşehir'de Yetpa Ticaret Merkezi'ndeler. Allah'a çok şükür ekonomileri de çok iyi hepsinin de. Allah daha iyi eyler inşallah. Ama ahde vefa köylerimiz sever yani. Köyü de hiçbir zaman terk etmediler. Şimdi artık emekli olanlar köye gelip yazları gelirler. İşlerinde çocuklarına, yeni yetişen nesile bırakmışlardır. Ekonomileri de gayet iyidir yani.
2019 yılında taşkınları önlemek amacıyla Devlet Su İşleri tarafından dere ıslahı çalışması yapılmış. Çok şükür artık aşırı yağsa da yağmur sıkıntı oluşturmuyor köy için.
Bir çeşme daha. Öğrendiğimize göre 5 çeşme varmış köyün içinde. Köyün camisi de burası. 1955 yılında inşa edilmiş. İçine giriyoruz. Yeşil ve ahşabın güzelliğini görüyoruz içeride. Köyün Yıldırım'da bulunan mesire yerine doğru ilerliyoruz. Köyle arasında 1800 metre mesafesi var mesire alanının. Evet, mesire yerine geldik. Bu kamelyalar ailece ya da dostlarla yapılan keyifli bir piknik demek. Yaklaşık 7 yıllık bir geçmişi var bu yapıların. Mesire alanının şöminesi ve çeşmesi yeni yapılmış. Buraların çevre düzenlemesi halen devam ediyor. Henüz tamamlanmış değil. 2019 yılında inşa edilmiş bu mescitte 20 kişi aynı anda ibadet edebiliyor. Köyün 1950'li yıllarda yapılmış olan okulu da burada. Girişinde çocuk parkı var. Çeşme ve lojman da hemen yanında. Ancak okul milli eğitimden devralınarak köy konağı haline getirilmiş. Yani öğrencisi yok. Teneffüs ziliyle birlikte neşe içinde bahçeye koşan çocuklar yok artık.
Ne çabuk geçti vakit. Mektup yazdım bilesin, okuyup da gülesin. Bu mektubun üstüne durmayıp da gelesin. Evet, böyle der bir Refahiye manisi. Artık bu belgeselimizin üstüne siz de gelir, görür, bir hatır kahvesi içersiniz burada belki. Biz geldik, gezdik, gördük, sıcacık yürekli Üçören köylülerin misafiri olduk. İyi ki geldik. Ümraniye'den selam getirmiştik, ulaştırdık yerine. Şimdi huzur dolu bu bozbaşlı dağlardan aldığımız özlem dolu selamları Ümraniye'ye ulaştırma vakti.